Arkadaşlar Derin Su bu bebek için çok ağlamıştı. Çok üzülmüştü. Almamıştım. Çünkü gerçekten çok pahalıydı. Hmm, bir zincir markete gelmiş. Orada uyguna buldum. Aldım ve şu an vermedim. Sürpriz yapacağım ona. Çok ağlıyor. Gelsin. Vereceğim. Derin, sana sürprizim var.
Kapattım.
Kapattın mı?
Hı hı.
Bekle, açmıyorsun ama, tamam mı? Aa, hayır, kapat gözlerini. Henüz önünü görmedin. Kapat, kapat, kapat. Aç gözlerini.
<laughs>
Sen bunu çok istemiştin. Sürpriz yaptım. Sana sürpriz.
Anne ama çok almamıştır bu oda. Çok sevdim.
Çok mu sevdin?
Evet.
Güzel güzel kullanacak mısın? Hadi teşekkür et anneye.
Evet. Teşekkür anne.
Ay canım, canımsın.
Bunu aç.